I go la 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 la.
Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Quake dış çekim videosu, dış çekim videosu dediniz arkadaşlar. E yani sizi kıracağıma kafamı kırarım kaidesine binaen bir Quake dış çekim videosu çekelim. Tabii iki farklı şekilde göreceksiniz. Bir iç çekim arkadaşlar, bir de dış çekim olarak göreceksiniz. Şöyle gidelim, birkaç dövüş yapalım. Mesela H Q C'nin altı yıldız R üç taş adamına bizim üç yıldız Quake'le bir gidelim arkadaşlar ve bir bakalım. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar evvela bunu bir durdurayım. Arkada benim şu yakışıklı gölgem de çıksın. Arkadaşlar muhabbet şu. Bu parmağımla, yani sağ baş parmağımla arkadaşlar ağır saldırım yapıyorum. Solla da geri çeklerimi yapıyorum arkadaşlar. Ağır saldırı geri çek. Ağır saldırı geri çek. Oynarken de bir ağır saldırı bir geri çek. Bir ağır saldırı bir geri çek. Geri çekerken biraz şöyle kaydırarak çekiyorum arkadaşlar. Okey mi? Hadi başlayalım bakalım. Hop patates. Oynarken muhakkak rakibe bakıyorsunuz arkadaşlar. Muhakkak rakibe bakıyorsunuz ki hareketleri görebilesiniz. Çekerken de konuşmak sıkıntı ha. Hop sallan bebeğim, kim tutar seni. Nasıl arkadaşlar? İyi gidiyor mu? Var mı action? Yani mantık aslında basit. Sadece rakibinizin hareketlerini kontrol ediyorsunuz. E tabii ki pratik yapacaksınız. Yani pratik yapmadan olmaz arkadaşlar. Ne kadar ekmek o kadar köfte der gibi. Yani ne kadar pratik yaparsanız abi o kadar fazla iş yaparsınız. Yani Quake nasıl oynanır videosunu izledikten sonra bir de bunu izlerseniz arkadaşlar, arka arkaya izlerseniz çok iyi olacak. Açıklama bölümüne mutlaka linkini atıyorum. İkisini beraber arka arkaya izlersiniz arkadaşlar. Öl artık aslanım.
Hani oynarken belki pek, pek söyleyemiyoruz arkadaşlar. Ama yani aslında mantık çok basit. Yani şöyle ağır saldırı tutuyorsunuz, çekiyorsun. Tutuyorsun, çekiyorsun. Ne zaman çekiyorsun? Rakibin hareketlerine bakıyorsunuz arkadaşlar. Rakibin hareketlerine bakıyorsunuz. Hareketlerine göre ne yapıyorsa ona göre arkadaşlar. Mesela, mesela gelelim bir de. Nerede abi? Labirente giden yol. Şu kara panterin orada çok istenmişti mesela. Sersem bağışıklı olan bir kara panter vardı. Hop. Gel böyle. Bilim sınıfından. Şimdi çok da uzun sürmesin abi. Videodan fazla sürecek. Çünkü iki kere aynı şeyi izleyeceksiniz. Yanlış yere girdim. Burada değil miydi la o? Birinci bölümde miydi? <laughs> Demek ki birinci bölümdeymiş abi. Şuradaydı demek ki. Kara panter. Sersem bağışıklı olan işte bu arkadaşlar. Bugün de bir de buna karşı gösterelim. Mantık aynı arkadaşlar. Ağır, ağır saldırı geri çek. Ağır saldırı geri çek. Olay bu bak. Sürekli antrenman yapacaksınız abi. Böyle böyle antrenman yapacaksınız. Baştan söyleyeyim. Hadi bakalım. Siz de sersem bağışıklığına karşı. Zaten dövüşün başlangıcında size bir on saniye veriyor arkadaşlar. sekiz on saniyeniz zaten temiziniz var. Şimdi sersem bağışıklığa karşı da flexion ha. Yani hareketler, hareketler arkadaşlar seri ve inceden olduktan sonra çok bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Yani özellikle bu ikincisinde, yani sersem bağışıklığında arkadaşlar biraz daha olay sanıyorum anlaşılmıştır. Yani olmazsa tekrar tekrar izlersiniz ama mantık bak çok basit abi. Birinci videonun linkini aşağıya koydum. Oradan mutlaka bir izleyin arkadaşlar. Basıyorsun, çekiyorsun. Basıyorsun, çekiyorsun. Ama çekme işlemini böyle şey değil. Bas çek, bas çek ezbere yapmıyorsun. Karakterlere bakıyorsunuz arkadaşlar. Rakiplerinize bakıyorsunuz. Tamam mı abi? Bak bir de Manyeto'ya da gelelim. Buradan bir gösterelim. Yani rakibinize bakıyorsunuz abi. Rakibiniz size saldırdığı zaman arkadaşlar. Rakibiniz size saldırdığı zaman geri çekiyorsun. Bir ağır bir geri çek. Zaten oyun başında geri çekerek başlıyorsunuz. Dediğim gibi buradan bir sekiz on saniye artık neyse zaten kazanıyorsunuz.
Ondan sonrası tamamen sizin rakibi gözlemlemenizle alakalı. Yani rakip her zaman çat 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 seri vuracak değil. İnşallah arkadaşlar video sizlere faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Quake dış çekim videosu, dış çekim videosu dediniz arkadaşlar. E yani sizi kıracağıma kafamı kırarım kaidesine binaen bir Quake dış çekim videosu çekelim. Tabii iki farklı şekilde göreceksiniz. Bir iç çekim arkadaşlar. Bir de dış çekim olarak göreceksiniz. Şöyle gidelim, birkaç dövüş yapalım. Mesela H Q C'nin altı yıldız R üç taş adamına bizim üç yıldız Quake'le bir gidelim arkadaşlar ve bir bakalım. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar evvela bunu bir durdurayım. Arkada benim şu yakışıklı gölgem de çıksın. Arkadaşlar muhabbet şu. Bu parmağımla, yani sağ baş parmağımla arkadaşlar ağır saldırım yapıyorum. Solla da geri çeklerimi yapıyorum arkadaşlar. Ağır saldırı geri çek. Ağır saldırı geri çek. Oynarken de bir ağır saldırı bir geri çek. Bir ağır saldırı bir geri çek. Geri çekerken biraz şöyle kaydırarak çekiyorum arkadaşlar. Okey mi? Hadi başlayalım bakalım. Hop patates. Oynarken muhakkak rakibe bakıyorsunuz arkadaşlar. Muhakkak rakibe bakıyorsunuz ki hareketleri görebilesiniz. Çekerken de konuşmak sıkıntı ha. Hop sallan bebeğim, kim tutar seni. Nasıl arkadaşlar? İyi gidiyor mu? Var mı action? Yani mantık aslında basit. Sadece rakibinizin hareketlerini kontrol ediyorsunuz. E tabii ki pratik yapacaksınız. Yani pratik yapmadan olmaz arkadaşlar. Ne kadar ekmek o kadar köfte der gibi. Yani ne kadar pratik yaparsanız abi o kadar fazla iş yaparsınız.
Yani Quake nasıl oynanır videosunu izledikten sonra bir de bunu izlerseniz arkadaşlar, arka arkaya izlerseniz çok iyi olacak. Açıklama bölümüne mutlaka linkini atıyorum. İkisini beraber arka arkaya izlersiniz arkadaşlar. Öl artık aslanım. Hani oynarken belki pek, pek söyleyemiyoruz arkadaşlar. Ama yani aslında mantık çok basit. Yani şöyle ağır saldırı tutuyorsunuz, çekiyorsun. Tutuyorsun, çekiyorsun. Ne zaman çekiyorsun? Rakibin hareketlerine bakıyorsunuz arkadaşlar. Rakibin hareketlerine bakıyorsunuz. Hareketlerine göre ne yapıyorsa ona göre arkadaşlar. Mesela, mesela gelelim bir de. Nerede abi? Labirente giden yol. Şu kara panterin orada çok istenmişti mesela. Sersem bağışıklı olan bir kara panter vardı. Hop. Gel böyle. Bilim sınıfından. Şimdi çok da uzun sürmesin abi. Videodan fazla sürecek. Çünkü iki kere aynı şeyi izleyeceksiniz. Yanlış yere girdim. Burada değil miydi la o? Birinci bölümde miydi? <laughs> Demek ki birinci bölümdeymiş abi. Şuradaydı demek ki. Kara panter. Sersem bağışıklı olan işte bu arkadaşlar. Bugün de bir de buna karşı gösterelim. Mantık aynı arkadaşlar. Ağır, ağır saldırı geri çek. Ağır saldırı geri çek. Olay bu bak. Sürekli antrenman yapacaksınız abi. Böyle böyle antrenman yapacaksınız. Baştan söyleyeyim. Hadi bakalım. Size sersem bağışıklığına karşı. Zaten dövüşün başlangıcında size bir on saniye veriyor arkadaşlar. sekiz on saniyeniz zaten temiziniz var. Şimdi sersem bağışıklığa karşı da full action ha. Yani hareketler Hareketler arkadaşlar seri ve inceden olduktan sonra çok bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Yani özellikle bu ikincisinde, yani sersem bağışıklığında arkadaşlar biraz daha olay sanıyorum anlaşılmıştır. Yani olmazsa tekrar tekrar izlersiniz ama mantık bak çok basit abi. Birinci videonun linkini aşağıya koydum. Oradan mutlaka bir izleyin arkadaşlar. Basıyorsun, çekiyorsun, basıyorsun, çekiyorsun. Ama çekme işlemini böyle şey değil. Bas çek, bas çek ezbere yapmıyorsun. Karakterlere bakıyorsunuz arkadaşlar. Rakiplerinize bakıyorsunuz. Tamam mı abi? Bak bir de Manyeto'ya da gelelim. Buradan bir gösterelim. Yani rakibinize bakıyorsunuz abi. Rakibiniz size saldırdığı zaman arkadaşlar. Rakibiniz size saldırdığı zaman geri çekiyorsun. Bir ağır bir geri çek. Zaten oyun başında geri çekerek başlıyorsunuz. Dediğim gibi buradan bir sekiz on saniye artık neyse zaten kazanıyorsunuz. Ondan sonrası tamamen sizin rakibi gözlemlemenizle alakalı. Yani rakip her zaman çat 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 seri vuracak değil. İnşallah arkadaşlar video sizlere faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
I go la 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 la.